Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dört tane kutu açıyoruz. Brawl Pass'ten dört tane kutum var. Hatta arkadaşlar sizlerle birlikte bir görev daha yapıp bir büyük kutu daha almak istiyorum. Arkadaşlar Jesse aldım. Hadi bakalım, git ice cream. Hatta boş verin arkadaşlar. Fast work mi girsek? Ay P U B G açmayalım bak. Savaş topu fast work giriyoruz. Evet, yüzlük görev yapalım. yüz jeton geldiği gibi. Arkadaşlar hasar vermek önemli benim için. Hmm. Diğer türlü kazanmasam da kaybetsem, kazansam da kaybetsem de sıkıntı yok. Taretimi göbeğe attım. Byron iyi vurdu. Bir seviye galiba Byron.
Hmm.
Cidden. Jesse çok iyi bir karakter bence.
Aynen. Çok asla.
Hmm, arkadaşlar bu arada yanında Elif Tuğba, Mehmet Efe var.
Ve Gaffur dayının proları.
Beni görüyor olabilirsin.
Gafur dayı kim tanımıyor.
Evet.
Ne biz yeni kulüp açacak ya da Gaffur dayı olsa.
Ben Gafur dayıyı iyi tanımıyorum.
Ben yeni kulüp açacağım.
Zaten ben senin yüzünden de Gaffur değil, Gaffur değil diye bir kulüp açmıştım.
Evet arkadaşlar gol yedik. Hasar versek yetiyor. Merve'nin Brawl Stars hesabının arkadaş mısın? Bunun hesabı bayağı iyiydi. Biliyor musun? Kupası bayağı düştü. Sprout, Jean, Mortis falan vardı. Tara vardı. Seni bana yar oldun.
Sesin gelmiyor.
Bütün İstanbul biliyor. Senin bana yar olduğunu bütün İstanbul biliyor.
Ne konuşuyorum?
İstanbul biliyor. Senin bana yar olduğunu bütün İstanbul biliyor. Yenildik.
Şöyle arkadaşlar güzel bir otuz bin şöyle. otuz iki bin vermişiz. Harika. Hadi bir daha girelim ya. yirmi sekiz bin daha verelim, tamam.
Neden?
Güzel güzel sesli konuşabilirsiniz.
<laughs> Neden acaba salaklar?
Güzel. Atalım golümüzü.
Öl.
İşte böyle. Alıştım bilgisayarda biraz ya.
Hmm.
Nasıl? Allah'ım inşallah atamaz o golü. Hayır ya. Bir daha giremem gerekecek. yirmi sekiz bin veremem çünkü. on üç bin. Seni bana yavrum. Bütün İstanbul biliyor.
Ay yanlış aksesuar almışım. Allah kahretsin. <laughs>
Biriyle mi oynuyorsun?
Hayır.
Ne, ne geliyor?
Penny'i almıştım. Neyse.
Sen biri mi alıyorsun, ikiyi mi? Bir daha iyi bence.
İki, iki alıyorum. Bak iki lazımdı bana. Hani hangi aksesuar aldım bilmiyordum daha doğrusu.
Bence bir daha iyi ya.
Bence
Sevmem de.
Bir al, tam birdeydi zaten.
yiyecek bir yerde.
Ben onu daha çok seviyorum.
Şey uzaktan attım sonra patlattım. Yani meğersem yanında falan sandım.
Hı.
Anladın değil mi demek istediğimi?
Anladım.
Ne?
Anladım.
Kasımız koydu.
Beni mi? Çok zor.
Şey kötülerimiz ya. Ha tut tut.
Seni bana yavrum. Kapıyı kapat. Elif dur. Hı. Acilen kapıyı kapatın. Kapıyı kapatın da şey, annem gelir şimdi bağırır, seslenir.
Neyse teyzem niye telefon açmamış biliyor musun? Ayağı
Hmm. Rahmet eylesin. Ay, pardon. Geçmiş olsun.
Salak ya.
Ne olmuş?
<laughs> Rahmet eylesin dedi.
Ne?
Gülesim teyzem yaşıyor.
Gülesin. Gülesin.
Ya neden öldüremiyorum ben düşmanı?
Tamam neyse her neyse.
Taretimi koydum oraya hiçbir şey yapamıyorum.
Her neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Neyse. Evet.
Gelsin. Ve beş tane kutumuz var. Çok iyi.
Kim yaptı?
beş kutu arkadaşlar. Şimdi gidelim. Şurada hemen landimizi tazeleyelim. Çay tazeler gibi landi tazeliyorum her gün.
Ha, büyük.
Ya hayır ya. Salak. Arkadaşım bütün killeri aldı.
Landi yazdım. Sabah arkadaşlar Mega Kutu'dan yedi yazdım. İki tane kara, e, bir tane yıldız gücü, bir tane aks, e, Frank çıkardım. Bir de büyük kutudan
Üç tane Frank vermişim.
aksesuar çıkardım kardeşime. Karşılığı ne? Hiçbir şey. Bir öpmedi bile. Evet arkadaşlar, ilk olarak bundan başlıyorum. Üç defa sekmesini bekliyoruz. Bir.
İki.
İki. Üç.
Hmm.
Çıkmayacak biliyoruz.
Çıkmadı. Hmm.
Ar- arkadaşlar şunu açmak istiyorum.
En son bence bir bir mega kutuyu aç. Vallahi heyecanlıyım.
Yani en son mega açacağım. Bir. İki. Üç. Ve boom dedik. Bir şey çıkmadı.
Nasıl ya?
Bunu açmak istiyorum.
Çıkmayacak.
Megadan kapatalım. Bir.
Çıksın.
İki. Üç dedik ve kırk sekiz yazdı.
Ne çıkıyor? Ben niye uğraşıyorum? Bundan alacak.
Keşke otuz yazsaymıştı ve çıkardı.
Son iki kutumuz arkadaşlar.
Ben oynasın neyse.
Bayağı bekleyeceğim bundan. Bayağı bekleyeceğim ben.
Ben basıyorum.
Az seksen arkadaşlar.
Sanki oyun çıkmış gibi.
Git.
F S F F çıkmadı.
Büyük kutu da boş arkadaşlar.
Ay böyle benim de zaten.
Mega kutu. Enter'a basarsınız üç, üç defa sekince. üç bas. Yavaş. Bakalım bakalım bakalım. Bas. Bir şey çıkıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. altı yazdı.
Aksesuar varsa ya.
Tera'nın aksesuarı çıktı arkadaşlar. Hemen arkadaşlar deniyorum. Yeni aksesuarı çıktı. Tera'nın çok güzel. Ye- yeterli bence. Yeterli yeterli tamam. Alalım Tera'nın aksesuarını. Aldık Tera. Ondan sonra tek hesaplaşma. Kafatası derisi.
Geçeceğim annem.
Kafatası derisi. Dört kutudan Tera'nın aksesuarı çıktı. Çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Yazıklar. Geldi.
Tamam arkadaşlar. Ee, bir deneyelim şunu. Ondan sonra. Arkadaşlar bu arada yan hesabım çok seviyorsunuz. Bu benim ana hesabım değil yani, haberiniz olsun. Ana hesabım Cihan Barut sıfır. Gölge desteğini verelim mi?
Oğlum hiçbir şey işe yaramıyor baksa. Diğeri çıksa daha iyiymiş. Neyse evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de aşağı yorum yazın en sevdiğiniz karakteri. Bir sizde olan bir de sizde olmayan. Görüşürüz. Ayrı yorumlar olsun bu arada.